Şimdi Aktif Portföy Fon Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Kıvanç Manzakoğlu'na hem Türkiye hem de dünyaya ilişkin biraz daha piyasa tarafını soracağız. Kıvanç Bey hoş geldiniz. Hemen şu soruyla başlayalım. Şimdi içeride bizim bankacılık endeksi %1 civarında satış tarafında, ulaştırma da şu an %1'e yakın diyelim. Yukarı yönde, sanayi de onu arkadan izliyor yükseliş anlamında ama öncelikle dünyadan başlayacak olursak az önce Levent bu noktada riskleri ve bir takım en azından önümüzdeki süreçteki potansiyelleri anlattı ama artık 2024 yılının da ilk çeyreğin sonuna gelmek nokta üzereyiz ve bu teknolojiyle ilgili derya deniz bitmiyor. Yani bir şeyler buluyor piyasa ve işte harika yedili diyoruz, başka şeyler konuşuyoruz. Bir şekilde o yukarı yönlü seyirde bunlar ön planda kalmaya ve seyirde de öyle çok belirgin bozulma olmamaya devam ediyor. Bunun bir sonu var mı? Özellikle negatif düzeltme anlamında bir zaman diliminden bahsedebilir miyiz artık?
Evet, haklısın Çağlar'cığım. Biraz hızlanınca hareketler bir düzeltme telaşı da oluyor ister istemez. Bizim gibi tecrübeli fon yöneticileri hareketler hızlandığı zaman böyle bir arkasına yaslanıp uzaktan bakmaya çalışır. Nvidia bilançosu çok kritikti aslında. Geçen hafta herkesin bildiği gibi beklentilerin üzerinde bir bilanço açıkladı. Ben açıkçası bu kadar iyi bir bilanço da beklemiyordum, <laughs> itiraf etmek gerekirse. Onun etkisiyle ilk bir yukarı hareket oldu fakat sonrasında yukarı gitmekte biraz isteksizlik var. Özellikle hem Nasdaq tarafında hem S&P tarafında. Burada şunu da göz ardı etmemek lazım. Çok hızlı bir hareket oldu. Noel Baba rallisi dedik, o oldu. Bilançolar beklentiler dahilinde geldi. Beklentilerin de üzerinde geldi birçok bilanço. Ama bir taraftan da baktığımızda Warren Buffett hisse pozisyonlarını azaltıyor. Jeff Bezos hisse satışı yapıyor Amazon'da sürekli. Dolayısıyla da bir doygunluk da söz konusu. Her zaman Bitcoin önce oluyordu Nasdaq'taki hareketleri. Bu sefer Bitcoin 60 bin dolarlara dayanmasına rağmen arkasından Nasdaq'ı sürükleyemedi. Burada şunu da unutmamak lazım. Trendin hala bozulduğunu görmeden mevcut pozisyonları da hemen hızlıca satmak yatırımcıya bu sefer kayıplara da yol açabiliyor. Benim kafamdaki senaryoda açıkçası Nasdaq'ın özellikle 17.800 üzerinde biraz zorlanacağı yönündeydi ama Nvidia bilançosuyla desteklenerek buraların üzerinde kalıcılık sağladı şu ana kadar. Eğer kısa vadeli trade etmek isteyen ya da pozisyonunu uzun zamandır devam ettiren ve kar almayı düşünenler varsa burada bence 17.750 altındaki kapanışları görüp ondan sonra pozisyondan çıkmak lazım. Çünkü Piyasadaki veriler de kendi içinde birazcık anomali yaratmaya başladı. Şöyle ki Nasdaq, Dow Jones, işte S&P yukarı devam ettiriyordu. Bir süre duraklamaya başladı bu hafta görüldüğü gibi ama bu sefer de DAX işin içine dahil oldu ve DAX yukarı gidiyor. Bir taraftan da DXY'ye bakıyoruz. O da güçlenmeye başladı. Dolar endeksi güçlendikçe Euro dolar paritesi de aşağıya geliyor. Kendi içinde de bir anomali söz konusu. İşte Bitcoin yeni zirvelere gidiyor, kısa vadede 60 bine geldi ama Nasdaq devam etmiyor ya da Nasdaq çekimser kalırken DAX yukarı devam ediyor. Bence bir genelde bir soru işaretleri de oluştu. Bu piyasadaki fiyatlamalara baktığımız zaman sadece bendeki çekince değil, yani genel olarak da bir çekince var gibi gösteriyor fiyatlar.
Kıvanç Bey, hemen içeriye dönelim çünkü siz konuşurken Borsa İstanbul'da BIST 100 pozitif tarafa geçti. Çok kısıtlı da olsa BIST 30'da geçmeye çalışıyor. Bankacılık endeksi de biraz önce %1'in altına inmişti satışlar. Şu an tekrar orada ama gelgitler görüyoruz. Bu noktada ben de anlattım iki gün boyunca işte bankacılık endeksine ayrı bir parantez açtık. Yeni yıl başladıktan sonra özellikle sanayiye. Ama BIST 100'e bakacak olursak bir uzun vadede özellikle 300 dolar var yukarıda ve bu da işte 9400'lere kabaca tekabül ediyor. Hikaye mi bitti yoksa ne diyelim işte yabancı ilgisi vesaire diyorduk. Önce tahvil, Eurobond, sonra işte Borsa İstanbul diyorduk. Sonra işte biraz bankalara geldiler, holdinglere gelebilirler, işte geride kalanlar vesaire vesaire. Yani tekrar bir pozitif seyre döndüğümüz ama önceki kadar uzun sürmeyen sürecin ardından şu andaki patinaj ne ifade ediyor?
Aslında çok normal çünkü 9450 dediğim seviye tam nokta olarak 300-310 dolar bir önceki geçilemeyen seviyeydi ve buralardan satış gelmesi de gayet normal. Yabancı geriye çekilip baktığında şunu görüyor, rezervlere bakıyor, rezervler 6 haftadır üst üste azalıyor. Burada seçimlere kadar da yabancı bakış açısıyla rezervlerdeki azalma devam edecek gibi bir intiba var. Böyle bir durum söz konusu olunca da ve iyi de bir rally oldu dolar bazında, biraz yabancı taraftan flow azalıyor gibi. Yani önceden hep küçük küçük de olsa hisse senetlerinde alış görürdük ya da tahvil tarafında alış görürdük. Şimdi bir tarafa alış bir tarafa satış gibi net girişte çok net bir giriş yok son dönemde. Ama bir taraftan da şu var, Düşeceği yer de bana göre, yani TL bazında bakıyorsak düşeceği yer de kısıtlı. Yani aylık %4, %5 gibi bir enflasyonun olduğu ve 40 net TL faizlerin olduğu bir yüksek enflasyon döneminde de bence 8900 lira kadar gelecek esnemeler kısa vadeli kar satışı diye değerlendirmeli. Orada çok önemli bir trend desteği var bana göre. Fibonacci düzeltme seviyesi de aynı zamanda. Yani 8900 seviyelerinin altında kapanışlar görmediğim sürece ben yukarı potansiyelin devam ettiğini düşünüyorum. Burada senin de bahsettiğin gibi seçici olmak kaydıyla yurt içindeki para çünkü yeterli değil. Yani bir gün işte bankalar hareketleniyor, bir gün işte demir çelikler hareketleniyor, bir gün havayolu şirketleri hareketleniyor ve endeks bir şekilde tutulmaya çalışılıyor. Ama bu endeksi o gün tutan sektör ya da şirket haricine baktığınız zaman da aslında net off'ta bir para girişi de görmüyoruz. Söz konusu hızlı da yükseliş olunca bir miktar buradaki geri çekilmeler normal karşılanmalı. Burada yatırımcıların hangi vadede işlem yaptığı önemli. Hem yurt dışı tarafta hem yurt içi tarafta. Hem yurt dışında hem yurt içinde biliyoruz ki 2024'ün bir yerinde biz faiz indirimlerini konuşacağız. İşte yurt dışında ikinci kuartırdan sonra, Haziran'dan sonra konuşacağız muhtemelen. Yurt içinde de eğer gerçekten sıkı duruş devam edecekse ve mali politikalarla da bu sıkı duruş desteklenecekse o zaman biz yıl sonuna doğru biz de son kuartırda da yurt içinde de bir faiz indirimini konuşuyor oluruz. Burada tabii seçimlerin nasıl sonuçlanacağı, işte Mehmet Şimşek'in ekonomi yönetiminde devam edeceği, işte herhangi bir sürprizde olmadığını varsayarak söylüyorum. Dolayısıyla da hani kısa vadedeki düşüşler evet olabilir, kar satışları olabilir. Bunları normal karşılamak lazım. Kısa vadeli bakan yatırımcılar bu belirttiğim hem yurt dışı hem yurt içinde belirttiğim seviyelere göre odaklanıp hareket etsinler. Ama daha uzun vade bakabilenler, evet ben biraz zararda da durabilirim, düşerse de yeteri kadar nakdim var, ekleme de yapabilirim diyen yatırımcılar bence hem yurt içinde hem yurt dışında alım tarafı için böyle ellerini ovuşturup iyi fırsatlar gelmesini bekleyebilirler.
Kıvanç Bey, dün bir içeriğimiz için göz attık. Geçtiğimiz yılın ilk işlem gününden Ocak ayının, bu yılın Ocak ayının sonuna kadar fon bazlı işte kıyas yaparken Finnet'in verilerine göre özellikle Eurobond ve altının öne çıktığını görüyoruz. Yani sadece fon tarafı için konuşmuyorum. Fon portföyünü kıyaslamak için finansal enstrümanlarla baktığımızda ister istemez şimdi Türkiye'de zaten döviz ve altının çok uzun senelerdir Her türlü hareketine karşın portföylerde kendine en baştan bir yer bulma durumu vardır ama sizinle yayınlarımızda en çok eğildiğimiz konuların başında da Eurobond tarafı geliyor. Halen mesela bu yıl içinde Eurobond'un ister emeklilik ya da yatırım fonları tarafından isterse bilenler ve işlem yapabilenler için portföyde bu yıl içinde Türk Eurobondlarının tutulmasına dönük sizin o görüşünüz devam ediyor mu?
Ben her zaman uzun vadede Türk Eurobondlarının çok iyi dolar bazında getiriler verdiğini ve uzun vadeli bakan yatırımcıların mutlaka portföy sepetinde bulunması gerektiğini ısrarla altını çizip bütün soranlara da söylüyorum. Fakat şurada kısa vadede yine borsa gibi bir görüşüm var. Biraz dikkat etmek gerekiyor. Çünkü CDS'ler 280'in altına doğru kırıp 250'lere sonra da 200'lere yaklaşabiliyor. Ne 320'leri kırıp biraz daha yukarı doğru hareket edebiliyor. Oldukça sıkışık bir seyir görüyoruz Eurobond yani CDS tarafında. Haliyle de Eurobondları da etkiliyor bu. Yurt dışına yapılan bankaların yaptığı yeni ihraçlarda da Eurobond ihraçlarında da çok yüksek talepler geldi. Bu da bence fiyatları birazcık yukarı doğru tetikledi. 7,5'ların altında oluşacak bir 10 yıllık Eurobond'u baz alırsak %7,5'ların altında oluşacak bir dolar faizini açıkçası ben kısa vadede olsam çok alım tarafında değerlendirmem. 2033 vadeli Eurobondlar şu an 7,70-7,65 getirilerde yıllıklarda. Dolayısıyla da hani belki seçimlerden önce ya da yurt dışı satışlarıyla beraber Eurobond piyasasında daha iyi alım fırsatları olabilir. Uzun vade eğer bakıyorsak bence herhangi bir satal denemenin çok bir manalı olmayabilir. Çünkü fırsat da vermeyebilir. Ama yeni alış yapacaklar da bence daha iyi fırsatlar da olabilir. Sonuçta şunu da biliyoruz. Yabancı taraftan net off'ta bir giriş şu ana kadar bulk bir giriş görmedik. Eğer bu taraftan bir giriş görürsek hızlıca bu 280 CDS'lerin altına gelip belki 250'de belki 200-250 bandını konuşacağız CDS'lerde ve böyle de bir rally olabilir. Ama ilk önce bence biraz seçimlere kadar fırsat kollamak daha mantıklı gibi duruyor. Bu yabancı tarafın bakış açısı çünkü sürekli Mehmet Şimşek geldiğinden beri rezervler adım adım yukarı doğru gidiyordu. Bu son üst üste rezervlerdeki erime biraz soru işareti yaratıyor. Bu da alım iştahını önüne geçebilir Eurobond tarafında özellikle.
Son 5 dakikada da biraz değerli metaller tarafına bakalım, altın ve gümüşte. Aslında yeni yılın başlamasıyla bir müddet ben de akıllı parada girizgahta piyasa özeti geçerken söylüyordum. Gümüşün yukarı yöndeki hareketlilikler sonrası tutunma ne diyelim eğilimi çok daha güçlüydü ama çok uzun sürmedi bu. Altın en azından 2030-2040 dolarlara biraz daha tutulmuş görünüyor ama gümüşte mesela o 23 doların üzerinde tutunma gerçekleşmedi. Buna ilişkin de böyle okuduğumuz, sizlerden dinlediğimiz, konuklarımızdan dinlediğimiz genel yorumları şöyle bir medyan alırsak hep şu söylenildi. 2024'te ekonomik aktivite bir şekilde olumlu bir faza geçerse gümüşte de hareketlilik izleyebiliriz. Ama altın tarafında 2000 doların geçilmesinin ardından en azından yukarı yönlü çok net bir trend başlamasa bile buralarda kalıcılık söz konusu ki 2024 yılı içinde para politikalarındaki durum ortada. Halen hani kesin bir şey yok. Özellikle tedbirli açıklamalar gelmeye devam ediyor. Piyasaların iyimserliğine, faiz indirimlerine ilişkin beklentilere rağmen. Bu böyle yıl boyu devam edecek mi?
Ben açıkçası hem gümüş tarafında hem altın tarafında o yıl bu yıl diye <laughs> düşünüyorum. Uzun zamandır çünkü şey yapmadan yatay bantta yavaş seyrini sürdürüyor. Özellikle faizlerin 4.20'lerin üstünde olduğu bir 10 yıllık dolar faizlerinde hem altın hem gümüş baskı altında kalıyor. Ama burada unutulmaması gereken iki konu var. Faiz indirimleri masada ve jeopolitik riskler hiç olmadığı kadar yine masada. Yani sürekli işte Husileri konuşuyorduk. Ondan önce İsrail, Filistin'i konuştuk. Ondan önce işte Çin, Tayvan gerginliğini konuştuk. Şimdi unutulmaması gereken konu Amerika'da seçim yılı ve her iki tarafta hem Biden hem Trump bu Çin'le olan gerginliği birazcık kullanacaklar gibi duruyor. Dolayısıyla da bence 2000 onza yakın yerlerde alıp 2050 ons dolara yakın yerlerde satmak kısa vadeli strateji olabilir. Altın için keza 22.30 civarına gelen gümüş de kısa vadede işte 22.30, 23.30 kısa vadede alım satım stratejisi olabilir. Bu para kazandıracaktır bu dediğim range'deki alım ve satımlar. Ama ben daha makro bakarak bu senenin hem altın tarafı için hem gümüş tarafı için olumlu olacağını, faiz indirimleri, jeopolitik riskler, bütün To-do'ları, listeyi koyduğum zaman bunların hepsinin hem altına hem gümüşe yarayacağını düşünüyorum. Yani yurt içi yatırımcıların bir de şöyle bir avantajı olacak. Kendilerini dolar TL içinde hedge etmiş olacaklar. Dolayısıyla da ben mutlaka portföy sepetlerinde uygun yerlerden, şu günlerinde ben uygun olduğunu düşünüyorum. Bir miktar öncelikle gümüş, sonra da altını portföy sepetlerine eklemenin mantıklı olacağını inanıyorum. Benim kafamdaki bu sene ons altın için 2350-2450 gibi bir seviye var. Bu da hani dolar bazında iyi bir getiriye işaret ediyor.
Aktif Portföy Fon Yönetimi Genel Müdür Yardımcısı Kıvanç Manzakoğlu bizlerle birlikteydi. Çok teşekkür ediyoruz kendisine bu aydınlatıcı sohbeti için ve akıllı parayı bugün